26 Nisan 2025 Cumartesi. Arkadaşlar arılığımızdayız. Yer İstanbul, Şile. Hava sıcaklığı 20-22 derece aralığında güneşli bir gün var arkadaşlar. Bölme arılarımızın kontrolünü yapıyoruz. Bir önceki videomuzda buradaki kovanımızı kontrol ettik. Maşallah durumlar gayet iyi. Şimdi aynı kovandan böldüğümüz, oğula çıkması için teşvik ettiğimiz aynı kovandan böldüğümüz ikinci kovanın kontrolleri var arkadaşlar. Şurada gördüğünüz kovan kapağı ise meşhur kırmızı işaretli olan karniyol ana arımızın bulunduğu kovanın girişi. Tarlacıların faaliyetleri gayet güzel arkadaşlar. Bölgemizde kovan içerisinde tarlacısı bulunmayan arıların beslenme durumları kritik arkadaşlar. Şile Arıcılık Merkezi de bununla ilgili bir uyarı yaptı. Arıcılık Merkezi ile irtibatı olmayıp da videomuzu izleyenler varsa sadece bizim bölge için değil arkadaşlar, bütün Türkiye genelinde kontrollerinizi yapınız. Arılarınızı aç bırakmayınız derim. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerekten gelelim bu kovanın da açılışını yapalım beraberce. Normalde 23 Nisan'da canlı yayında kontrollerini yapacaktık ama İstanbul için bir deprem olduğundan dolayı geçmiş olsun İstanbul diyerekten canlı yayınımızı yapmadık arkadaşlar. Erteledik. Şimdi gelin videomuzda beraber bakalım durumlar nedir? Bakalım 3 çıta bölme yaptığımız arı burada kaç çıta oldu? Öbüründe maşallah dolu dolu 5 çıta olmuştu. Burada kaç oldu? Bakın henüz kovana daha körük yapmadık. Arının sakinliği vesaire. Çarşamba günü verdiğimiz arkadaşlar bir poşet besleme gördüğünüz gibi tamamen bitirmiş. Bunu çöpe atabiliriz direkt. Şimdi gelelim son kovandan başlayarak son çıtadan başlayarak kontrollerimizi yapalım arkadaşlar. O zamanlar elimizde hepsine yetecek kadar kabarmış petek olmadığı için arkadaşlar ham petek vermiştik. Gördüğünüz gibi üst taraflarda bakın nektar akımı var. Hafiften bal yapıp koymuşlar. Aşağıya doğru kabartma işlemlerine devam ediyorlar. Arkadaşlar şu gördüğünüz erkek arı bakın maşallah normal arılardan daha büyük. Normal işçi arılardan değil, normal erkek arılardan dahi daha büyük. Bakın. Bu erkek arı normal erkek arılardan daha büyük arkadaşlar. Yani şu petekte çıkan erkek arıyla bizim çerçevenin altını boş bırakıp da arılara erkek arı gözü örmesi için zaman verdiğimiz arılardan peteklerden çıkan erkek arılar daha iri oluyor arkadaşlar. Bu da arı neslinin daha irileşmesine sebebiyet verir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son çıta, arı son çıtaya kadar basmış durumda.
Bunu hep beraber arkadaşlar bölmesini yapmıştık. Yorumlarda yine bize olmaz öyle şey diyenler de olmuştu. Şimdi inşallah olduğunu gördükten sonra kanalımızda videolar kısmında bir maşallah yazarlar bize. Temennimiz o yönde. Çünkü beklentimiz yok. Tüm beklentimiz arkadaşlar sizden sadece bir maşallah. O da nazar değmesin diye. Arkadaşlar şimdi gelelim şu kalan gözleri hep beraber bozacağız. Çünkü bunun içerisinde yeni bir tane ana var arkadaşlar. Ben bu kovandan bu sene başka ne oğul almak istiyorum ne de başka bir şey. Gördüğünüz üzere arkadaşlar son çıtanın üstü gayet güzel dolu. Hala daha çıkmayı bekleyen kapalılar var. Takviye bu çıta çarşamba günü takviye olarak attığımız. Sadece kapalısını takviye ettik arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hani yanlış anlaşılma olmasın. Şu an burada bakalım hem ana arıyı görmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu kovanın içerisinde hem de peteklerin üzerindeki arıların kontrollerini yapacağız. Bir bakalım yavru arı yumurta atımı vesaire var mı arkadaşlar? Arkadaşlar şuraları boşaltmışlar. Gördüğünüz üzere. Ama bu çerçevede henüz yumurta atımı yok. Erkek arının büyüklüğünü görüyorsunuz arkadaşlar. Normal erkeklerden daha büyük. Çünkü daha büyük alanda pupaya yattığı için daha iri oldu arkadaşlar. Bakalım günlük yumurtamız var mı? Günlük yumurtamız yok arkadaşlar. Bu çerçevede yok. Bir videoya ara verelim. Tamam. Arkadaşlar diğer arıcı arkadaşımız geldi. Kısa bir onun ihtiyacı vardı. Onu gördük. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika sürmedi. Hatta koştur koştur gidip geldiğimiz için nefes nefese kaldık. Şimdi bakalım arkadaşlar. Bunda hem ana arıyı görelim hem arının çalışma durumunu. Bakın arkadaşlar, tarlacısı olan arı olduğu zaman burada normalde bizim beslememiz bu kadar bal yapmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şu an kovanda beslenecek yavru olmadığı için hem tarladan gelen hem de bizim verdiğimiz teşvik arkadaşlar buraya bal olaraktan aktarılıyor. Bakın tarlacının polenli ayakları. Tarlacının polenli ayakları arkadaşlar burada. Önemli olan dışarıdan nektar akımının geldiğini algılayan ana arı bir an önce yumurtaya başlasın. İstediğimiz bu arkadaşlar. Bakıyoruz. Şu kısımları ana arıya yumurta atsın diye boş bırakmışlar arkadaşlar. Alanı görüyorsanız eğer. Yani buraya nektar ve polen döşerken burayı boş bırakmışlar. Ama ana arı henüz buraya gelmemiş.
Belki çiftleşme uçuşuna çıkmadıysa arkadaşlar bugün dışarıda da olabilir. Yani bu kovanları aslında fazla kurcalamamak lazım. Çünkü uçabilen, rahat uçabilen bir ana arıyı rahatsız etmek kovan terkine sebebiyet verir arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, bu alan da boş arkadaşlar. Yumurta yok. Polenli tarlacılarımız var. Ana arıyı görmedik. Büyük ihtimalle şu an kovanda ana arımız yok arkadaşlar. Öyle tahmin ediyorum. Ana arı çiftleşme uçuşunda olabilir. O yüzden bu kovanı bir an önce kapatmak lazım. Günlük göremediğimiz için. Evet, kovan boş. Günlükler yok. Arılar sakin olduğu için bunun ana arısı var arkadaşlar. Çok rahat algılayabiliyoruz ana arısının olduğunu. Gerçi arı aç oldu muydu? Ana arı olsa da hırçın olabiliyor arkadaşlar. Şöyle Levent hocam. Gel şuradan dikine çek. Petek kabartmalarını da görsünler. Bakın arkadaşlar, tarlacısı yeteri kadar olursa şu yeni petekleri görüyorsunuz değil mi? Şu kısımlara bakın, yeni yeni örülmüş. Bu köşeden başlamışlar yeni örmeye. Evet, o baş çıtasını da bir çıkartalım. Bir bakalım. Durum nedir? Bakın arkadaşlar maşallah. Polenli, ballı bir çıta arkadaşlar. Şöyle fazla hırpalamadan, rahatsız etmeden. Gördüğünüz üzere arkadaşlar maşallah. Tarlacılar çalışıyor. Tarlacısı olan kovanda sıkıntı yok arkadaşlar. Yani biz beslemeyi yapsak da bu kadar bal çıkmaz. Yavrusu olmadığı için dışarıdan geleni komple balı çeviriyor arkadaşlar. Ama tarlacısı olmayan bir kovan açlıkla karşı karşıya, onu söyleyeyim. Eğer Mart ayında yeteri kadar besleme yapmadıysanız şu an tarlacınız yoktur arkadaşlar. Mart ayında havalar soğuk diye kovan izolasyonunu yapmayıp da havalar soğuk, arılar fazla yavru atmasın dediyseniz şu an dışarıda bal ırmakları da olsa tarlacınız olmadığı için sizin kovandaki arılar ondan faydalanamayacak arkadaşlar. Bakın arı yeteri kadar sakin arkadaşlar. Gayet güzel. Şöyle hafiften körük yapacağım. Yani bu kovanda 2, 4, 6. 6 çıtada. Hatta Levent hocam gel istersen şu polenleri de çek. Bakın biz şey yapınca tarladan gelenler bakın. Şunlar polen. Tarladan gelen arıların ayaklarından düştü. Şimdi elimle sayarken arıları rahatsız ettim. Direkt polenleri atıp kaçtılar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın bunlar polen arkadaşlar.
Yani 6 çıta ve 6.'ya basan bir kovan arkadaşlar. Biz bunu ne yapmıştık? Çarşamba günü videosunu çekemedik ama o gördüğünüz kapalı yavruyu çarşamba günü ilave ettim arkadaşlar. Aslında ilave etmeyebilir miydim? Evet, etmeyebilirdim. Yavru sirkülasyonunda kopukluk olmasın diye bir çıta kapalı yavru verdim. Hem arılar kovanla bağını koparmasın. Çünkü yeni eşleşen arıda kovan terki olma ihtimali var arkadaşlar. Bunun sebeplerinin başlıca sebeplerinden birisi kovanda bakılacak yavru olmayışı. Bunun önüne geçmek için ana arı şimdiye kadar normal şartlarda eşleşip yavru atması lazımdı. Ama geçtiğimiz zamanlarda havalar soğuk gitti, yağışlı gitti. Arılar çıkıp yeteri kadar olgunlaşmasına rağmen eşleşemediler. O yüzden de yumurta atışına geçmedi ana arılar. Yavru döngüsünde bir kopma olmasın diye biz bir çıta kapalı yavru takviye ettik arkadaşlar. Hatta biraz da açık. Açık olmasının sebebi de şu şekilde söyleyeyim. Neden açıklı verdik? Eğer ana arı kovanda yoksa direkt ana gözüne çevirmeye başlayacaklardı. Öyle bir şey olmamış. Yani önceki boş kalan memeler var ama yeni çevrilenler yok arkadaşlar. O yüzden kovan terki yaşanmaması için bir de arı bir an önce 10 çıtayı doldurup kata çıksın diye biz buna yardımcı olsun diye sadece bir çıta takviye verdik arkadaşlar. Bu kovanda da diğerinde olduğu gibi, diğer videoda da anlattığımız gibi inşallah Mayıs ortasında 10 çıtayı rahat dolduracak. 6 çıta da kapalısı olacak arkadaşlar. Biz bunun 3 tanesini alıp ana kovana geri vereceğiz. Yani ana kovandan aldığımızı biz ana kovandan 3 çıta kapalı arılı olaraktan bölmüştük bunu. O 3 çıta borcunu ana kovana geri ödeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi gelelim şurup takviyemize. Arkadaşlar her yer bal olmasına rağmen ben bu kovana yine fazla fazla takviye veriyorum. Normalde şunu diyorlar arkadaşlar. Yumurtaya başlamayan ana arıyı kestirmemek için beslememeniz gerekir. Ben besliyorum arkadaşlar. Şimdiye kadar bir zararını görmedim. Size de bu şekilde örnekle gösteriyorum arkadaşlar.
Kovan üstlerine straforu koyun arkadaşlar. Ne kadar havalar sıcak gidiyormuş gibi gözükse de hala daha bölgemizde sıkıntılar var arkadaşlar. Geceleri hava sıcaklığı 5 derece, bazen de 5 derecenin altına düşüyor. Yani arı üremeye devam etmesi lazım arkadaşlar. Eğer biz bal zamanı balımızı istiyorsak, bölgemizde az az da olsa sürekli bir bal akışı oluyor arkadaşlar. Kesikli zamanlarda arıları aç bırakmamak lazım. Kendinize de hedef koymanız lazım. Ne balı istiyorsunuz? Ihlamur mu? Kestane mi? Meşe mi? Yoksa mevsimine bağlı olaraktan püren mi? Hani bunu ben İstanbul bölgesi için söylüyorum arkadaşlar. Bu saydığım farklı zamanlarda 5 ayrı ana bal akım dönemimiz var arkadaşlar. Ama tarlacısı yeterli olmadığı zaman birini yakalasanız diğerini yakalayamıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden akım zamanları bittiği sıra arınızı aç bırakmayın. Sürekli besleyin. Kendinize hedef koyun. Bu yani 4-5 çeşit balı bir yıl içerisinde bir kovanda kolay kolay yakalayamazsınız arkadaşlar. Biz kendimize mesela hedef olaraktan kestane balı dedik. Haziran'ın başıyla Temmuz'un başı arasındaki o bir aylık Haziran döneminde güzel bir kestane akımı oluyor arkadaşlar. Tabi bazı yıllar kestane ağaçlarında hastalık oluyor. Maalesef olmuyor. Geçen sene koyduğumuz hedefimizi biz yakaladık. Kovan ortalamamız yaklaşık 10 litreydi. Güzel oldu. 10 kilogram bir bal alabilmek bölge için hakikaten güzeldi. Benim diyen arıcının yakalayabileceği bir ortalama değil. Bu sene biz bu hedefi yani normal bir kovanda, yani 14-15 çıtalık bir kovanda arkadaşlar hedefimizi biz 15 kilograma çıkardık. Daha yukarısını inşallah Allah nasip eder. Ama bunun için şu dönemde arkadaşlar arımızı beslememiz lazım. Bu dönemdeki balı hiçbir şekilde arkadaşlar kendi yiyeceğimiz bala karıştırmayalım. Yine bölgemizdeki arıcılar için söylüyorum arkadaşlar. Beslemenizi bol bol yapın. Arı gerekiyorsa verdiğiniz besleme ile becerebiliyorsa sırlı bal üretsin. Yani bu benim yiyeceğim bala karıştırır karıştırmaz diye düşünmeyin. Mayıs'ın son haftası gelirsiniz, bütün petekleri sağarsınız. Arıya boş bir kovan verirsiniz. Dışarıdan kestaneden polen ve nektar geleceği için arı aç kalmaz. Size sıfırdan bal yükler. Sıfır katkılı, orijinal, organik balınız olur arkadaşlar. Laboratuvara gönderirsiniz. Şüpheniz varsa analiz sonucunuzu alırsınız. Beklediğiniz gibi sonuç çıkarsa bundan sonra bu şekilde çalışırsınız. Farklı bir şey olursa, beklemediğiniz sonuç gelirse Laboratuvardaki analiz sonucuna göre kendi yöntemlerinizi geliştirir ve değiştirirsiniz. Şimdilik arkadaşlar bunun kontrolleri de bu şekilde. Gördüğünüz gibi bu arı henüz yumurtaya geçmemiş. Buradaki maşallah larvaya dönmüş. Bu da yakındır büyük ihtimalle arkadaşlar. Arının yavruya yatması, günlük yumurtalarını büyük ihtimalle önümüzdeki hafta kontrollerde biz bunda yetişkin larvaları da göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik bu videodan bu kadar. Allah'a emanet olun. Bölme yaptığımız diğer iki kovan var arkadaşlar. Sırasıyla onların kontrolünde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.